70 bin.
Evet. Selamünaleyküm sayın
70 bin. Ben 70 tane anladım. 70 bin.
insan, benim gibi insanlar. Ben Müslüman olarak söylüyorum. Yarın akşam inşallah
Bin.
Ali Ümlü hocamız gelecek. Sevgi Derneği'ne gelecek. Biraz sonra bunu paylaşacağım YouTube'dan.
İllallah.
Takip edersiniz inşallah. Facebook'tan da paylaşacağım.
Böyle değil mi?
TikTok'tan da paylaşırım inşallah.
İllallah.
Sizleri
La ilahe illallah. Öyle mi?
bekliyoruz arkadaşlar.
İllallah.
Yarın akşam inşallah Sevgi Derneğimizde Ali Ümlü hocamız gelecektir.
Bu İllallah. La ilahe.
Sevgi Derneğimize gelecek. Evet, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece gelecek inşallah.
Yani benim kafamda
Ali Ümlü hocamız diyorum da, evet inşallah gelir.
70
Evet.
bin
Sizleri bekliyoruz diyorum.
tane
Bu akşamki ilimimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetti.
La ilahe
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Sonra da Yahudilerden, Müslüman olanlardan bahsetti.
illallah. Değil mi?
Ondan sonra Kabristan'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duruyordu. Ondan bahsetti. Ateş, yani azap ateşi.
Buraya koyuyoruz değil mi bir tane? Buraya değil mi?
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'imiz çağırıyor.
Buraya mı? Buraya mı?
Diyor ki
İllallah.
bütün insanları çağırın gelsinler, yani kabristana gelsinler.
İllallah.
Neyse kabristana geliyorlar. Yaşlı bir ana yavaş yavaş geliyor.
La ilahe
Geliyor. Bunun anasını o gelen geliyor. Diyor ki bu senin oğlun mudur?
La ilahe illallah.
Evet, oğlumdur diyor. Ondan sonra diyor ki
Cehennem neydi?
şu anda oğlun şu anda ateş içinde azap çekiyor. Sen ona diyor hakkını helal eder misin diyor. Diyor ki ben etmem diyor. O zaman diyor gel diyor. Ona bir perdeyi açıyor, görüyor oğlunu. Dayanamıyor ana ve ondan sonra hakkını helal ediyor ve ateş orada sönüyor.
Şimdi abi bunun ruhuna başlarsa cehennemden çıkarır.
Evet. Yarın akşam inşallah sohbetlerimize devam edeceğiz.
Onun yapmaya gerek yok.
Her perşembe günü Sevgi Derneğimizde sohbet vardır. Bunu unutmayalım.
Hakkını helal et abi.
Her cuma günü de Sebil Derneğimizde de sohbet olacaktır.
Hakkını helal et abi.
Barbaros Derneğimizde de sohbet var.
Yok yani daha çok
Çarşamba günleri yeni bir adres aldık.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Bakayım buradan bu kağıt. İnşallah bendedir.
Şimdi mesela bütün hani ruhuna hani bağışlıyoruz ya abi.
Evet. Kağıt aldık.
Şimdi ruh cehennemden çıkarır diyor.
Evet, aldık ama nereye koyduk?
Vurayım mı o Şimdi eğer ki çıkarsa Allah Celle Celaluhu bize evet, bunun mükafatını çok verir değil mi abi?
Evet. Böyle kağıtı nereye koyduk? Evet.
Abi bu sohbetin bilmediğimiz için işte çok şey bilmiyoruz abi daha.
1030 sokak Barbaros Hayrettin Paşa Mahallesi 500 Evler Taşköprü.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz, bilmiyoruz değil, bilmiyoruz.
Bu Ramazan Ballı Hocam'ın yeri. Sebil Derneğimiz bu.
Bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Arkasındaki
Doğrudur, bilmiyorum.
Hürriyet Mahallesi 277 sokak Berat Cami'nin
İlla namazı abi.
Pileslik
İlla namazı evde mi kılacağız abi?
Makibin durağında demiştir.
Bu işrak namazı sabah için.
Evet.
Sabah Sabah camiye gidiyoruz da
Yani Gazi Osman Paşa da olacak. Burada adres yazıyor.
cami kapatıyorlar ya.
Şöyle. Evet.
O zaman o zaruri olarak oraya gidince kılarsın.
Evet. Burası da Sebil Derneğimizin yeri. Görürsünüz. Burada hocamızın telefon numarası da var. Evet. Evet. Böyle hocamızın telefonu da var. Arayabilirsiniz. Evet. Telefon numarası da var. Evet. Adresin telefonu var. Adresi hocamdan da alabilirsiniz. Onu da peşin söyleyeyim diyorum. Ve sizleri Allah için bak misvak taşıyalım. Bak misvak taşımak sünnettir.
Kendim için
Bunu da peşin söyleyeyim sizlere. Şimdi bunu kapatıyorum ve paylaşıyorum. Yani yarın akşam Sevgi Derneğimizde sohbetimiz olacaktır.
Kendim için de okuyabiliyor muyum? Okuyabiliyor muyum kendim için?
Evet, Sevgi Derneğimizde sohbetimiz olacaktır.
Ama ölmesi gerekiyor diyorsun abi sen.
Cuma günü de Sebil Derneğimizde sohbet olacaktır.
O zaman. O ayrı bir şey.
Yatsı namazından sonra gelecektir inşallah.
O zaman. Tamam.
Sizleri bekliyoruz. Evet, adresimizi verdik.
Başka şekilde okuyabilirsin yani.
Evet.
Sevabını bağışlayabilirsin.
Bu Sevgi Derneğimizde 1016 No 4.
O 72 kelimeyi sevabını ona bağışlıyorsun.
Evet, No 4 Barbaros Sevgi Derneğimiz olacak.
Anladın mı? O 72 kelime-i tevhidi ona bağışlıyorsun.
500 evler.
72 tane de 99 kaç tane 99 etti?
Evet, Gazi Osman Paşa. Gazi Osman Paşa.
Ha işte o var.
Gazi Osman 500 evler de.
Onu yazacağım.
Evet, Gazi Osman Paşa 500 evlerde Sevgi Derneğimizde sohbetimiz olacaktır.
Ha, tamam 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 tamam, buldum buldum buldum.
Ali Ümrü hocamız gelecektir inşallah.
Tamam tamam.
Bekliyoruz.
Elle basma şey var ya.
Evet. Şöyle bir yakışlı bir kameraya da alalım şurayı da.
Kadar gidecek mi?
Evet, şöyle görelim ve burada noktalayalım.
Yok, 9999 gidiyor.
Evet, Allah'a emanet olun.